Son olarak da bizim burada bir de draft çizim tezgahımız var. Draft çizim tezgahında yeni bir belge oluşturalım, çalışma sayfası. Bir yığın araç burada mevcut. Buradan da FreeCAD'de yazı yazmak isterseniz mutlaka draft bölümündeki S yazılı araç kutusunu oluşturacaksınız. Tıklayacaksınız. Varsayılan bölümde yazmak istediğiniz yazı. FreeCAD yazdım. Yüksekliğini düşürdüm. 2 milim civarına düşürdüm. Yazı tipi dosyama tıkladığımda bakın burada normalde yazı tipleri Windows'ta font bölümünde yer alıyor. Ama buraya iznimiz yok diyor. Font bölümündeki yazı tiplerini oradan kopyalayıp D'ye E'ye atsanız onu da kabul etmiyor. Windows bir şekilde hata veriyor. En azından ben de öyle oldu. Ne yapıyoruz peki? Hemen internete giriyoruz. İnternette dedik ki font indir yazdık. Font indirden birkaç tane font sitesine girdim. İlk çıkanlardan mesela. Hemen burada birkaç tane PT Sans dediği birkaç tane fontumu indiriyorum en çok. Sonra şunu klasörüne ayıkla dedim. Şu ilkim Philadelphia. Bunları bir klasöre toplarsanız sizin için daha iyi olur. FreeCAD'e geldim. Yazı tipi dosyamı bana seç diyor. Masa üstünde font klasörümün içinde burada şu fontu dedim ki indir. TrueType yazı tipi vesaire demiş ve OK dedim. Ne yaptı? Hata verdi. Neden? Muhtemelen fontumu beğenmedi. Tekrar diyelim. Evet, bakın. Font diyor geçersiz diyor. Gördünüz mü? Fontum diyor geçersiz diyor. O zaman ne yapıyorum ben de? Fontumu değiştiriyorum.
Masa üstündeki font dosyamızı maalesef kabul etmedi. Ne yaptık? Font dosyamızı D ya da E'ye aldım. Yazıyı seçtim şimdi. FreeCAD yazdım. Milimetreyi düşürdüm. Yazı tipi dosyamı da F'ye aldığım font klasörümden Philadelphia Gothic'i seçtim. OK'ledim. Yazım buraya geldi. Bu yazım şu anda kalınlık falan yok. Düz bir hat üstünde, plaka gibi. Sonra part bölümüne geliyorum. Part bölümünden seçili yazıma kalınlık vereceğim. Şunu seçiyorum tekrar. 10 milim değil de 3 milimlik bir kalınlık verdim. Okeyledim. Yazıma otomatikman kalınlık gelmiş oldu. Bu şekilde. Şimdi isterseniz hızlıca bir anahtarlık yapalım. Buradan bir küp aldım. Küpümün uzunluğunu 70 yaptım. Genişliği 15 olsun. Yüksekliğini de 4 milim yaptım. Okey. Şimdi küpe bir de anahtarlık için delik açalım. Bu sefer SketchUp'tan falan şuraya bir daire çizip de kesik açamıyoruz. Part Design'da yapmamız gerekiyor işi. Ne yapıyorum? Hemen bir silindir ekliyorum. Silindirimin geldi buraya. Bakın burada radyusunu falan dilediğim gibi ayarlayabiliyorum. 2'den 4 milim olacak bana deliğin çapı. Hemen bunu 1.5 yaptım. Pratik olsun bize de. Çıkart dedim. Deliğimi, silindirimi küçülttü. Şimdi bunun placement'ten pozisyonundan pozisyonunu değiştiriyorum. Deliği nerede açmak istiyorsam oraya götürüyorum. Anahtarlık deliğimi. Bu noktaya götürdüm mü? Götürdüm. Şimdi önce bakın kontrol tuşuna basılı tutarak dikdörtgen prizmamı seçtim. Ardından da silindirimi seçtim. Sonra da kesişimlerini al dedim. Şayet önce prizmayı, silindiri, sonra dikdörtgen prizmayı seçerseniz bu sefer Silindir kalır. Silindiri kalır. Ve silindirin de dikdörtgen prizmayla kesişmeyen yeri kalır sadece. Tersi olmuş olur. Prizmamızı da seçtik. Şimdi peki yazımı buraya getireceğim değil mi? Nasıl getiriyorum? Yazım burada. Bunun pozisyonunu, yazımın pozisyonunu hemen değiştiriyorum. X ekseninde götürdüm. Sonra Y ekseninde götürünce bakın şeyin içine girmeye başladı. Z'si kaçtı benim? İkisi de sıfır noktası ya, zeminde oluşturuldu ya. 4 milim kalınlıkta, hemen bunu 4 milime getiriyorum. Burası önemli. 4 milim. Küpün kalınlığına 0'a 0 olacak. 4 milim yukarı çıkardım. Y'sini tekrar aşağıya doğru getirdim. İşte size bir anahtarlık. Şimdi bunu 3D yazıcıdan nasıl çıkartıyoruz? Peki. Öncelikle dosyadan dışa aktar diyorum. Farklı kaydet değil. Bakın bana ne diyor? Objeleri seçmedin diyor. Export edeceğin objeleri. Hemen objeleri seçiyorum. İkisini de seçtim. Shift'e basılı tutup. Dosyadan dışa aktar dedim. STL formatında, bakın şurada STL formatında dışa aktarıyorum bunu. Sonra masa üstünü seçtim. Dedim ki FreeCAD anahtarlık olsun dosyamın ismi. FreeCAD anahtarlık kaydet dedim. Evet dedim. FreeCAD anahtarlık olarak kaydettim. Sonra bunu 3D yazıdan nasıl çıkartıyorum? Cura'yı açtım. Cura programını. Dosya aç dedim. FreeCAD anahtarlık STL uzantılı FreeCAD anahtarlık dosyamı alıp burada dilimle dediğimde bu kadar. G kodunu oluşturdu, dosyaya kaydet dediğimde dosyaya kaydedeyim şunu. FreeCAD anahtarlık. Bu dosyayı alıp 3D yazıda şu anda çıkartabilirsiniz G kod olarak. Ona daha sonra pratiğini yapacağız. Bir anahtarlık oluşturmada bu şekilde olmuş oldu. FreeCAD dediğim gibi aynı frekansa inmezseniz FreeCAD'le, FreeCAD'in dikkat ettiği hususlara siz dikkat etmezseniz FreeCAD sizi yorar. Sonra da birçoğunun yaptığı gibi yok bu programda çizim yapılmaz vesaire dersiniz. O yüzden internette baktığınızda çok profesyonel çizimler yaptıklarını göreceksiniz. Ki birçoğumuzun zaten bu kadar profesyonel çizimlere bile ihtiyacı olmayacak.
Genel geçer günlük hayattaki 3D yazıcıdan özellikle baskı falan almak için kullanacaksınız. Rahatlıkla size yeter. 500 MB civarında bir dosya büyüklüğü var 64 bitinin. O yüzden FreeCAD'i rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle de size burada bir yığın tezgah var ama tekrar söylüyorum. Draft, çizim tezgahı, parça design, parça ve Sketcher tezgahları size lazım olacak. Bu dört tezgahtaki araç kutularından dilediğiniz size lazım olanları öğrendiğinizde, ayarlamaları nasıl yapacağınızı öğrendiğinizde gayet rahatlıkla FreeCAD'i kullanabilirsiniz. Ölçümde herhalde bahsetmiştik. Mesela şunun ölçüsünü aldık. Close dedik. Pardon. Ölçüm. Şunun ölçüsü, şuraya göre ölçüsü 15 milimmiş, bakın gösterdi bana. Ölçümler de bu şekilde. FreeCAD'de daha değişik çizimler yapacağız. Mesela bir kulaklık kutusu yapacağız. Onu hazneye alan freecad.org'da wiki sayfalarında mevcut. Örneği biz de onu yapacağız. Şimdilik FreeCAD bu kadar. FreeCAD'den dosya menüsü burada, kaydetme, kapatma vesaire. İçe aktarma, herhangi bir Solid'de veya şurada burada SketchUp'ta çizdiğiniz bir nesneyi buradan içe aktarla aktarabilirsiniz. Dışa aktar özellikle bize lazım olacak. STL dosyası olarak kaydediyoruz 3D yazıcı için. Buna lütfen dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Part Design'da çizim yaparken açık noktalar kalmayacak. Katı oluştururken lütfen bunlara dikkat edin. Şimdilik bu kadar. Daha yeni özellikler öğrendikçe bunları da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle. Görüştüğümüz zaman görüşürüz.